Selamlar genco, ben Beki Gamer. Yepyeni efsane videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bu videoda e, sizlerle Steam yaz indirimleri için oyun önerileriyle geldim. E, tam tamına otuz bir tane oyunumuz var. E, Steam yaz indiriminin bitmesine kırk sekiz saat kaldı, yani iki gün. E, bu biraz videoyu erken çekmem lazımdı ama ben biraz geç sonlara doğru çektim. Evet arkadaşlar, bu oyunları almamız için artık son fırsatımız. Biliyorsunuz ki ülkemizin ekonomisi falan derken e, Steam'de dolar kurunu on sekiz ila yirmi dört lira arasında çekmeye çalışıyor. E, neden kur değişimi oluyor falan diye adlı videoda yapabilirim arkadaşlar, haberiniz olsun. E, o yüzden oyunların fiyatı artık üç bin lira, iki bin liralara oyun görmeye başlayacağız. iki bin T L'lik, belki üç bin T L'lik bile oyunlar görmeye başlayacağız. Yeni çıkan indie oyunlar bile beş yüz T L'ye yakın bir durumda. Ee, işte bu yüzden son fırsatımız olan, e, Steam yaz indirimleri için otuz bir tane oyun derledim size. Ee, bir de benim aldıklarım. Ee, ilk başta Arma üçten bahsetmek istiyorum. Arma üç arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz asker oyunu. Ee, açıkçası ne yalan söyleyeyim, Arma üçü ben hiç oynamadım, satın da almadım. Arma üç ile alakalı fazla bir bilgim de yok. Ama türü sevenler için böyle, e, işte ben oraya baskın atayım, buraya saldırayım falan diye arkadaşlarınızla oynabil-, <clears throat> oynayabileceğiniz yüzde yetmiş beş indirime girmiş, kırk iki virgül yirmi beş, yani bir döner fiyatında, bir Zoom artık yetmiş lira olmuş, bir normal bir dürüm bile gelir mi bilmiyorum. Artık o fiyatta bir oyun. <clears throat> E, bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. E, beğenirseniz de alabilirsiniz. E, ikinci önereceğim oyun BioShock. E, bu BioShock Collection'ı ben de aldım. Gidin siz de alın. Yani şöyle söyleyeyim, Magnum yirmi beş otuz lira olmuş. Ben yirmiden sonra saymaya bıraktım. En son yirmi beşe görmüştüm. Belki otuza kadar çıkmıştır. E, Magnum yiyeceğinize, dondurma yiyeceğinize gidip bu oyunu alıp saatlerce vakit geçirebilirsiniz. Oyun gerçekten güzel, parasının hakkını veren bir oyun. E, oyunun ilk serisinin remaster'ı ve, e, D L C'lerle birlikte altı tane oyun var içerisinde. yirmi T L geliyor. Beleş. Beleş. Cidden beleş. Evet, e, üçüncü oyunumuz olan Borderlands The Handsome Collection. E, bu <laughs> ben kendim yazdım otuz T L diye arkadaşlar. Bunun fiyatı da otuz lira. Ben bu şeye satın aldığım için daha önceden, e, kütüphanemde olarak gözüktüğü için fiyatı yazmıyor. E, oyunda, e, Border iki ve ikinin tüm D L C'leri var. otuz liraya nimet gibi paket. Dediğim gibi bir Magnum alacağınızı oyun ve tüm D L C'lerini almak çok mantıklı. Bakabilirsiniz. Dördüncü oyunumuz Chivalry iki. Doğru mu <laughs> telaffuz ettim bilmiyorum. Ee, Orta Çağ oyunu arkadaşlar, gerçekçiliğiyle ön plana çıkmıyor. Evet, bu oyun değil, o oyun değildi.
Ee, online şekilde oynanabiliyor arkadaşlar. İşte stres atmalık, kafa, göz, kol yarmalık, ee, kalkan alıp kılıç alıp birilerine sataşmalık güzel oyun. Şöyle bir şey var, oyunun yorumlarını okuduğuma göre e, derecelendirme, yani online sistemi biraz e, sıkıntılıymış herhalde. elli levelseniz beş bin levellik adamlar falan, beş yüz mü levellik adamlar mı ne geliyormuş, beş yüz altı yüz levellik. O yüzden sizin oyun daha çok sinir krizi geçirmenizi falan sağlamış. Tabii ki oynamadım bilmiyorum ama otuz buçuk liraya dediğim gibi çok ucuz ve sağlam oyunlar alabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Stres atacağınıza inandığım için bu oyunu da listeme ekledim. Sıradaki oyunumuz şehir yapma oyunu Cities Skylines. Ee, bu seksen dört liralık e, fiyatı var. Yani bir ortalama Türk gencinin alabileceği aslında güzel oyun. iki yüz seksen liradan güzel bir indirime girmiş. Ee, fiyatını kuruşu kuruşuna değeceğini ve önereceğim için yani emin olarak alabilirsiniz ya. Tam cümleyi kuramadım ama cidden emin olarak alabilirsiniz. Çünkü çok sağlam oyundur kendisi. Ee, şehir yapma oyunu. Ee, işte ülkenizi falan <laughs> yönetiyorsunuz. Cidden güzel oyun. Saatlerinizin nasıl geçeceğini anlayamayacağınız oyunlardan bir tanesi. Benim de satın aldığım Crysis paketi. Ee, bu Crysis paketi elli bir T L arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, oyunun tek tek almaya çalışırsanız yirmi iki ve otuz beş buçuk liralık fiyatları var. Ee, hepsinin remaster'ı, Türkçe e, dublajı, altyazısı falan var. Oyunda Türkçe dil desteği olduğu için de hani karakterleri daha çok sıkı sıkıya bağlanıp anlamamızı sağlıyor. Crysis serisi bilindik seri, elli liraya alınabilecek güzel şeylerden bir tanesi cidden. Ee, elli liraya gene kuruşu kuruşa değeceğiniz üç tane sağlam ilk üç serisinin Crysis'ı alabilirsiniz. Evet, pahalı olmasına rağmen listeye koyduğum Cyberpunk, e, Cyberpunk, Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ise e, üç yüz doksan dokuz buçuk, dört yüz olsa alamazdınız, ben de biliyorum. E, dört yüz liralık bir e, fiyatla sunuluyor. Oyuna bildiğiniz üzere oyuncu çok çıktığında hep dalga geçtiler bug'lar üzerine ama bug'ların e, büyük çoğunluğunu e, kaldırmış durumdalar. Hani oyunda daha bugsız, sıkıntısız oynayabiliyoruz. E, daha çok e, bu dediğim gibi dolar kurundan dolayı zam geleceği için e, bu sekiz yüz lira bin liralara kadar çıkacak ve cidden hani dört yüz liraya bu türü seviyorsanız cidden alınabilecek bir oyun. Almadıysanız hala alabilirsiniz. Aklınızın köşesinde bulunsun. Days Gone da cidden güzel oyunlardandır. Ee, bu zombili hayatta kalma oyunlarının cidden güzel bir örneği diyebiliriz. yüz liralık bir fiyat bandı var. Hani böyle zombi oyunlarında, zombi hayatta kalma oyunlarını bu türü seven insanların yönelip alabileceği, deneyimleyebileceği güzel oyunlardan diyebilirim. Ee, oyun cidden hani güzel, pek anlatılacak bir şey yok, cidden güzel. Deus Ex ise e, oyun cidden e, güzel oyunlardan. Kendisi biraz gizlilik üzerine bir oyun.
Ee, cidden hani yüz yetmiş liradan yirmi beş liraya güzel bir indirime girmiş. Bu indirimi kaçırmamanızı öneririm. Ee, böyle gizlilik tarzı oyunları seviyorsanız bu cidden aşırı hoşunuza gidecek bir oyundur. Eğer yok ben gizlilik türünü falan sevmiyorum diyorsanız ise e, ama gizlilik oyunları oynama hani merak ediyorum bu türe girebilirim belki bir deneyimlemek istiyorum diyorsanız güzel bir fiyata alabileceğiniz sağlam oyunlardır. Ee, Hitman'in yeni oyunlarındansa bu oyunu da alabilirsiniz, böyle farklı bir oyun test etmek istiyorsanız diyebilirim. Ee, Devil May Cry beş arkadaşlar. Ee, bunu listeme ekledim çünkü arkadaşlarımla dahil çoğu çevremdeki herkes bu oyunu deli gibi seviyor. Arkadaşlar yalan söylemeyeyim, oyunla alakalı pek bir bilgim yok. Devil May Cry <laughs> serisini bilmiyorum, yargılayam-, yargılamayın ama cidden bilmiyorum. Daha önce de oynamadım ama çok övülüyor. Combat sistemi falan olsun. Ee, oyundaki <clears throat> karakter, her şey övülüyor bayağı. Ve, e, güzel de bir indirime girmiş diyebiliriz arkadaşlar. üç yüz liradan yüz liraya. E, bu oyuna da bir bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Hoşunuza giderse alabilirsiniz. Evet, benim de satın aldığım çok mükemmel bir oyun olan Metro. Metro oyunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bir de ben buraya Metro'nun ilk serisini de koyacağım. Onlar da üç dört liralık fiyattan satılıyor. Çikolata parası bile değil artık. Çikolatalar bile beş lira yani. dört üç yedi liraya yani alabileceğiniz en iyi şey olabilir. Ee, onları da alırsınız ama ben görsel olarak falan Metro'yu sunacağım bugün. Ee, Metro arkadaşlar bildiğiniz yani Metro e, hayatta kalma yapısını gerçekten e, güzel yaşatan bize, o grafikleriyle cidden güzel geçirebilen güzel oyun. İlk defa bu kadar indirim aldı. E, bu oyunu ben alamamıştım. Epic'te de indirime girmişti. kırk beş mi kırk sekiz lira gibi bir fiyat bandında indirime girmişti. Alamadığım için çok üzülmüştüm. Ama Steam'de otuz yedi lira. Bir de bunun bir tane daha paketi var. E, o paketin <laughs> ismini bilmiyorum. O da kırk altı lira. Onu göz gezdirip onu almanızı öneririm. Ben kırk altı liralık olanından aldım. Onun da D L C'ler geliyor. Oyunun D L C'leri geliyor. Elden Ring arkadaşlar, bu oyunu almanız için cidden son fırsatınız olabilir. Oyun bildiğiniz üzere zam yemişti. yedi yüz liraya çıkarıldı. altı yüz lira beş yüz lira civarındaydı. Yanlış hatırlamıyorsam yedi yüz liraya kadar çıkarıldı. dört yüz seksen liraya düşmüşken alabileceğiniz cidden kaçırmamanız gereken oyunlardan bir tanesi. Türü seviyorsanız alın. Ben ilk defa türe gireceğim, işte nedir falan bilmiyorum diyorsanız, benim gibi <laughs> yabancıysanız Elden Ring'i almayın. Ee, zaten <laughs> fiyatından dolayı alacağınızı pek önermiyorum ama e, zam yer bayağı. Bir daha da böyle indirim geleceğini falan da sanmıyorum. Böyle dört yüz seksen lira fiyat bandında görebileceğimizi sanmıyorum. Yani bu cidden bu oyun için son şansımız diyebiliriz. Ciddi anlamda son şansımız bu oyun için.
Fallout dört arkadaşlar. Fallout dördü e, pek anlatmayacağım. Fallout serisini bilenler vardır. Eğer koleksiyonu tamamlamak istiyorsanız dördü de alabilirsiniz. altmış liralık bir fiyat bandında satılıyor. Cidden ucuzlamış, güzel. E, alabilirsiniz. Önerimdir. E, ben de istek listeme eklemiştim ama almaktan <laughs> vazgeçtim. Beni sorgulamayın. Pek e, benlik oyun değildi. Ama cidden dediğim gibi türü seviyorsanız cidden almanız, kaçırmamanız gereken oyunlardan birisidir Fallout dört. The Forest. Arkadaşlar The Forest anlatmama gerek yoktur diye düşünüyorum. Uçak kazası sonucunda bir adaya düşüyoruz. Adada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ee, evet, The Forest'ı niye koydum? Arkadaşlar Sons of the Forest çıktı ve iki yüz yirmi dört lira biliyorum. Hani e, iki yüz yirmi dört lira bir oyuna verecek bütçeniz olmayabilir. Yani birçoğunuzun kütüphanesinde The Forest her türlü vardır. Ama ben yine de koymak istedim. Ee, yirmi beş liralık bir fiyat bandına çıkıyor. Aklınız olsun. Belki unutmuşsunuzdur The Forest'ı falan görüp hani, e, alabilirim dersiniz. Ben de The Forest'ı daha yeni aldım. Bende de yoktu. Ben hep crack'le oynuyordum bu zamana kadar. Dedim ki o kadar crack'le oynadım. Adamların <laughs> hakkını yedim. En azından gideyim parasını vereyim. Adam akıllı tekrardan The Forest serisi kanalımda yapıp bitirmeyi düşünüyorum. E, Forza Horizon dört arkadaşlar. Forza Horizon dört e, bana göre ben dördü de beşi de oynamış insan olarak dört daha güzel. Hani beşten daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Ve iki yüz liradan da altmış beş lira, e, Forza Horizon beş iki yüz liradan falan satılıyor. Hani, e, bence dediğim gibi dört daha iyi bana göre. dördün daha iyi olduğu için arkadaşlar beşi iki yüz iki yüz elli lira vereceğinize dördü altmış beş lira kesinlikle kuruşu kuruşuna altmış yedi kuruşuna bile değer arkadaşlar. E, arabayla drift atabileceğiniz, yanlayabileceğiniz muhteşem oyunlardan bir tanesidir kendisi. Evet arkadaşlar, e, <laughs> gene türüne yabancı olduğum bir oyun Grim Dawn. E, Grim Dawn arkadaşlar, e, Diablo biliyorsunuz biraz tuzlu bir fiyatı var. Yani ben Diablo'ya o kadar veremem ama alternatif bir şey arıyorum diyenler, e, bu oyuna bakabilirler arkadaşlar. Oyun hakkında pek bilgim yok ama siz hani, e, gidip Steam'den bakabilirsiniz, incelemelerine bakabilirsiniz. Hoşunuza giderse de alabilirsiniz. yetmiş iki lira gayet iyi bir fiyat. Evet arkadaşlar, e, <laughs> hepinizin bildiği oyun olan G T A beş. E, ilk çıktığında, ilk bu yaz indirimleri çıktığında yüz altmış, yani yüz yetmiş altı, yüz altmış değil, yüz yetmiş altı liralık bir fiyat bandından çıktı ve birkaç saat sonra düzenleyip iki yüz yetmiş altı lira yaptılar. Yani yüz yetmiş liraya alanlar cidden, e, şanslı insanlardı ama iki yüz yetmişe de değecek olacağını düşünüyorum. Oyun, e, iki yüz yetmişe cidden değer. Dediğim gibi zamlardan sonra G T A beşte bir bin yüz elliye, bin üç yüze falan çıkar büyük ihtimal. E, bin üç yüze çıkmadan önce iki yüz yetmiş liraya artık son çıkışınız diyebilirim. Alabilirsiniz. Alabileceğiniz. Zaten G T A beşi de anlatmama gerek yok. Playlistleri olsun, online olsun, normal hikayesi olsun mükemmel, muh-, <laughs> mükemmel bir oyundur kendisi.
Half-Life Alyx. Evet arkadaşlar, e, bu sadece hani V R'la oynanan bir oyun bildiğiniz üzere. O yüzden hani bir e, V R cihazınız varsa ve hani e, Alyx yoksa Alyx'i lütfen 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 alın. Dediğimiz gibi e, on liradan on sekiz ile yirmi dört lira, büyük ihtimal yirmi beş liraya kadar çıkabilecek bir Steam kurundan bahsediyoruz ve yani bana göre gelmiş geçmiş en iyi V R oyunlardan bir tanesidir kendisi. beş yüz on liradan iki yüz liralık bir fiyata kadar düşmüş. Kesinlikle almanız lazım. Bunu iki yüze alamazsınız. Sonra binli fiyatlarda görünce üzülmeyin derim. Hunt Showdown var arkadaşlar. Hunt Showdown e, Crysis paketi vardı elli liralık, hatırlıyorsunuz. Hem elli liralık hem de bunu ve yüz liralık bir şey oluyor Hunt Showdown içinde. Bir oyun ve Hunt Showdown'ın herhalde D L C'si var. Öyle bir paket var yüz on liralık. Ona da göz gezdirebilirsiniz. Hoşunuza giderse onu da alabilirsiniz. Ben hepsini almak istiyorum derseniz. Onun haricinde hani dersiniz ki yok ben Hunt Showdown tek almak isterim derseniz online bir e, hayatta kalma mı desem, hayatta kalma değil ama hani bir özelliklerimiz falan var, canımız var. Hayatta kalmaya çalışıyoruz online bir şekilde. Diğer oyunculara karşı ekipmanlar, silahlar falan e, alıyoruz. E, biraz hani böyle yenilikçi silahlar yok, tarayım marayım falan böyle genelde böyle pompalıdır, böyle tüfeklerdir falan, o tarz bir oyun. E, dediğim gibi ben de bu oyunu almayı çok istiyorum. Bu oyunu da e, sepetime ekledim, alacağım. E, siz de bir göz gezdirebilirsiniz. Evet, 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 evet. O mükemmel dövüş oyunu Mortal Kombat on bir şu an altmış altı lira gibi çok beleş bir fiyat. Ciddiyim, çok beleş. Hani Mortal Kombat gibi bir oyunun altmış altıya satılması bana göre beleştir. <clears throat> E, bu fırsatı asla kaçırmayın. Hani yani yüzde yüz alın yani. Bu oyunu almamanız için hiçbir sebep yok. Mortal Kombat'ı biliyorsunuzdur, dövüş. E, yandan bakışlı. Dövüş hikayesi var. Online bir şekilde hala oynanabiliyor. E, altmış altı liraya çok çok değeceğini düşünüyorum. Eğer derseniz ki ben biraz eskilere gitmek istiyorum, Mortal Kombat X'e de bakabilirsiniz ama Mortal Kombat X biraz daha pahalı. O yüzden hani biraz daha günümüze yenilikçi bir hikayesiyle Mortal Kombat on biri şiddetle tavsiye ederim. Evet, benim de aldığım ekonomi dostum Lichess on iki liralık bir fiyat bandında satılıyor. Kesinlikle alınır, parasına değildir. Hiç oynamam böyle bir türe, hani çok yabancıyım diyorsanız da alın, kütüphanenizde kalsın, hiçbir zararı dokunmaz. on liraya artık çikolata bile, artık iki tane çikolata alacağına git bunu al. İki çikolatayı iki dakikada yersin, bunu saatlerce oynayabilirsin. Ee, Lichess'e oyunu e, iki boyutlu. Oyun bize özgürlük sunuyor. Oyunda hani böyle göreme falan sistemi yok. Oyun daha çok hayatta kalmak üzerine. Bosslar falan var, onları kesebiliyorsunuz. Hayatta kalıyorsunuz. Köy inşa et falan. Oyun biraz özgürlükçü bir yapıda bırakıyor. Sizi bir serbest bir dünyası var diyebiliriz bir nevi.
Ee, Stardew Valley'la şeye benziyor da diyebiliriz. Ee, bayağı önerebileceğim güzel oyunlardan bir tanesidir kendisi. Evet, e, benim de küçüklüğümün efsanesi olan, küçükken ben deliler gibi oynadığım Need for Speed arkadaşlar. E, Need for Speed'in bu Heat Deluxe Edition'ını alırsanız yüz liraya düşmüş. beş yüz liradan gayet iyi bir indirim. Bir de e, Need for Speed'in başka bir oyunu var. O da e, üç yüz liralık bir bandında olması lazım. Ta, dediğim gibi ekrana koyarım. Tam fiyat hatırlamıyorum. Ee, ama ben bu yüz liralığı önereceğim. Biraz da bütçe dostu olarak gitmek istiyorum. Çünkü alabileceğiniz çok oyun var. Ve hepsini ne kadar ucuza kapatırsanız, ne kadar paketlerle birlikte e, şeye kapatırsanız, ne kadar az ödersiniz hem benim için hem sizin için daha sevindirici olur. Sizin adınıza ben de sevinirim. O yüzden yüz liralık e, yüz T L'lik olanını koydum ama isterseniz ki ben Need for Speed bağımlısıyım, araba alayım, hani Forza'ya falan hiç gerek yok, Need for Speed olsun yeter diyorsanız da o e, diğer indirime girmiş oyunu da alabilirsiniz. O da güzel bir indirime girmişti. bin liradan falan girmiş. Nier Automata yine benim e, türüne yabancı olduğum oyun. Evet, e, yorumlarda abi sen de her şeyin türüne yabancısın falan. Ya benim oynadığım oyunlar e, pek bu tarz oyunlar olmadığı için böyle e, <laughs> alışık değilim. Türü bilmiyorum ama Nier Automata'da alınması gereken yüzde yüz alınsın. Arkadaşlarımın falan bayağı baskı yaptığı bir oyun. E, dediğim gibi buna da hani göz gezdirebilirsiniz. Hani evet, Prototype benim küçüklüğümün efsanesi. Cidden hani efsanesi. Ee, öneririm Prototype'ı da. Prototype bir ile Prototype iki bir de Prototype'ın bir tane D L C'si yirmi iki buçuğa geliyor. Cidden hani uygun alın. Hani hiç oynamazsanız bile kütüphanenize kalsın diyebileceğim oyunlardan. Ee, ben de ilk oyunun hani çok hitap etmeyebilir size. İlk oyunu insanlar daha çok seviyor. Tabii ben ikincisini daha çok seviyorum. Ben biraz daha ikincisiyle daha fazla büyüdüm. İlkinden daha az oynamışımdır. Diğerini daha az oynamışımdır. O yüzden Prototype iki kesinlikle şiddetle hani oynamayacaksanız da dediğim gibi kütüphanenizde kalması için öneririm.
Bu arada like atıp abone olmadıysan hemen like atıp abone oluyorsun. Bu bir tehdit değildir.
Evet, küçük bir ekleme yapayım. E, Prototype'ta biraz gizlilik üzerine biraz hani özel güçler kazandırmış. Oradan oraya gidip arabaları falan yakalayabileceğiniz bir istila, bir virüs bulaşması sonucunda özel güçler kazandığımız bir karaktere can verip oynadığımız bir oyun. Oyunlara çok az az anlatıp geçiyorum. Ee, kusura bakmayın çünkü detaylı o şeyleri siz yaparsanız zamanım gerçekten kısıtlı. Bu videoyu yetiştirmem lazım. O yüzden e, bundan dolayı tekrardan kusura bakmayın. Ready or Not. Ready or Not erken erişimde ve resmi açıklamalarına göre zam yiyecek bir oyun. O yüzden kütüphanenizi kesinlikle eklemenizi düşünüyorum. Hani ben de kendim <laughs> düşünüyorum ve size de şiddetle önerdiğim oyunlardan biri. Rainbow Six Siege gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ready or Not da şiddetle önerdiğim oyunlardan bir tanesi. Ee, kütüphanenize kesinlikle eklemeniz lazım. Muhteşem bir oyun. Ee, Rainbow Six Siege gibi düşünebiliriz arkadaşlar biraz da. Ee, Rainbow Six Siege'deki gibi gerçeklik yapısı var. Ee, rehineleri falan teslim alabiliyoruz. Ondan sonra mesela diyelim oyunda diyelim oyunun herhangi bir yerinde E, silah düşürdünüz, unuttunuz, onu gidip olay yeri inceleme gibi paketleyip almanız lazım falan. Oyunda bir sürü detay var. Oyun çıkmış çok muhteşem oyunlardan bir tanesi. Resmi açıklamalara göre de zam yiyecek. Şu an erken erişimde. Yaz indirimlerinden sonra erken erişimden çıkacak ve çıktığı gibi de zam yiyecek. Bu oyun böyle durmaz. Ne kadar olur? Hiçbir tahminim yok ama en az iki yüz üç yüz lira bir arası fiyat olacağını kesinlikle düşünüyorum. Hani yetmiş liraya almazsanız bayağı canınız sıkılabilecek oyunlardan bir tanesi, kesinlikle almanız lazım. Muhteşem bir oyun, öneriyorum. Sons of the Forest. Birazdan e, az önce Forest biri önerdim. Şimdi Forest, yani Forest'ın ikinci oyunu. Sons of the Forest e, cidden alınabilecek güzel oyunlardan bir tanesi. Hem hikaye yapısıyla olsun, hem gerçekçiliğiyle, hem oynanışıyla cidden muhteşem oyunlardan bir tanesi. Forest'ı anlatmama gerek yok. Öneriyorum, alın geçin. İşte çok paranız yoksa da ilk oyununu alabilirsiniz. Yoksa gidin YouTube'dan izleyin kardeşim, ne yapayım yani. <laughs> Evet, şiddetle önerdiğim bir oyundan Marvel Spider-Man, Spider-Man, Derna Derman, Spider-Man. Evet arkadaşlar, bu da yüzde otuz üç bir indirim alarak üç yüz otuz dört liraya alabileceğiniz cidden parası gene kuruşu kuruşuna değeceği oyunlardan bir tanesi. Hatta bu oyunun mekanikleri, dolaşma mekanikleri falan o kadar iyi ki bu oyunu sadece hani ağ atmak için bile alanlar, oynayanlar var. Çok ciddiyim. Var öyle, benim de psikopat tanıdıklarım var. Sadece ağ atıyorlar etrafta ama cidden ağ atma hissiyatı, gezme hissiyatı falan haritada muhteşem. Herkes ağ atma özelliklerini överken cidden combat sistemini de övebilirim. Combat sistemi de cidden çok güzel. Evet, e, buglar yüzünden biraz çok övülmeyen bir oyun ama cidden almanıza gene kuruşu kuruşuna on altı liraya değebilecek muhteşem oyunlardan olan Stranded Deep. E, biraz Raft gibi düşünebiliriz. Adalarda hayatta kalmaya falan çalışıyoruz. E, cidden arkadaş tek başınıza çok saracak bir oyun değil. Yani açıkçası beni çok sarmadı ama arkadaşlarımla gelince cidden eğlenebileceğim güzel oyunlardan diyebilirim. E, arkadaşlarınıza gerilince cidden güzel yani. Geri kalan dört yok, geri kalan üç buçuğa da gidip bir arkadaş alabilirsin. The Elder Scrolls Skyrim Special Edition. Ee, evet. Mükemmel telaffuz ettim. Şşş. Evet, benim de almayı düşündüğüm bir sürü mod ekleyebileceğimiz, diğerlerine kıyasla daha ucuz olan, bunun Legend paketleri falan da var. Daha pahalı, daha eski. Yani ben kesinlikle Elder Scroll alacaksanız bunu öneririm. Ee, diğerlerine göre nazaran biraz daha ucuz ve hani ee, bir de bu oyunun yeni çıkan versiyonu var. O çok pahalı. Yani gidip bunu alıp mod kurup ona erişebileceksiniz. Cidden aynı yani mod kurarsanız cidden onun gibi oluyor oyun. Yani oyuna zaten oyunun ilk başlarında modlanması çok zordu ama şu an binlerce belki bayağı modları var. O yüzden oyunu zaten modlayarak oynamanızı öneririm. Modlayarak grafik kalitesini falan muhteşem yapabilirsiniz. Hani bir sürü mod kullanarak oyunu güzelleştirip keyifli vakit geçirebileceğiniz gerçekten sağlam oyunlardan, benim de almak istediğim oyunlardan bir tanesidir kendisi. Evet.
Eğer bir an önce benim para kazanmamı açarsanız ben de dilencilik yapabilirim ve ee, bu oyunları rahat alabilirim. Cidden çok zorluyor. <laughs> Evet. O muhteşem oyun Terraria. Terraria'yı arkadaşlar bilen bilmeyen yoktur. Ben on sekiz liraya almıştım. <laughs> Keşke indirimi bekleyip dokuz liraya alsaydım, pişmanım. Benim kanalımda da Terraria videosu var. Gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şu sağ üstte reklam yapabilirim. Kartlar da var. dokuz liraya alabileceğiniz cidden harika bir oyun. Harbi lan oğlum, dokuz liraya daha iyisini alamazsınız. Yani dokuz lira oğlum. The Witcher üç. The Witcher üç Wild Hunt alabilirsiniz. Ve e, bu oyunun ilk iki serisi de iki liralık fiyatları satılıyor. iki ile dört liralık. Cidden onları da gidin alın, altı lira. Bir saat bile takılsanız altı lira, artık internet kafeler bile on on beş lira olmuş. Gidin burada sınırsız şekilde belki üç saat belki beş saat oynayabileceğiniz bir oyun. <clears throat> Ee, bunun komple paketini de alabilirsiniz arkadaşlar. Daha uyguna geliyor. The Witcher üç, e, şöyle bir şey söyleyeyim. Ben Epic Games'te indirimle yirmi iki liraya aldım. Çok olmadı yani, bir iki ay önce yani biraz kıskanıp ağlayabilirsiniz, sıkıntı yok. <laughs> Şaka bir yana cidden yirmi iki liraya almıştım ve bunu hani söyleyen bir YouTuber görmedim. Ee, bilmiyorum, Epic'i bayağı... Abi şu şu mahalleden bıktım. Caddeden hep şarkı açıp geçiyorlar. Oğlum psikopat mısınız? Salın bir YouTube'a bir video çekemiyoruz ya. Evet, e, dediğim gibi yirmi iki liraya almıştım. Şimdi yetmiş beş lira olmuş. Tamam ama yetmiş beş liraya da harbi kuruş kuruşuna değecek oyunlardan The Witcher üç test edip deneyimlemeniz lazım diyebileceğim oyunlardan. Epic'te oyunlar biraz daha ucuz. Epic'i bayağı takip etmenizi öneririm. Ben genelde takip etmiyorum. Çok şans üzeri bulmuştum The Witcher üçü. Hemen aldım. Ee, siz de takip edebilirsiniz. Böyle ucuzlardan kapabilirsiniz. Ama yetmiş beş lirada değer bu oyun. Alın aldırın arkadaşlar. Evet, Titanfall yeri geldiğinde eğlendirebilecek, yeri geldiğinde ağlatabilecek, yeri geldiğinde heyecanlandırabilecek muhteşem bir oyunlardan bir tanesi. B T robotuna O yedi diyorum. Alınabilecek gerçekten güzel oyunlardan biridir. otuz lira beleş kola fiyatı. Evet, önerini görmediğim ama benim de çok sevdiğim ve G T A beş alternatifi diyebileceğimiz bir oyun. Ee, tamam G T A beşle alakası yok ama cidden diyorum ki hani G T A beşe biraz benzesin, açık dünyası biraz olsun, karakteri olsun, görevleri olsun falan derseniz. E ben biraz da teknoloji seviyorum. Biraz teknolojik olsun böyle. Cyberpunk karışımı olsun böyle. Teknolojik şeyler o- A- Doğru yerdesiniz. Watch Dogs iki cidden alınabilecek güzel oyunlardan, yüz dört liraya cidden alabileceğiniz en iyi oyunlardan bir tanesidir kendisi. Benim de çok sevdiğim bir oyun. G T A beş ile Cyberpunk karışımı diyebilir miyiz?
Denilebilir, denilemez falan. Telefonumuz var. Hani insanları hackleyip banka hesaplarına girip paralarını alabiliyoruz. Arabaları hackleyip istediğimiz gibi yönlendirebiliyoruz. Drone'umuz var. Kameralara giriş yapabiliyoruz. Görevler var. Görevlerde bunları özellikle kullanabiliyoruz. Elektrik akımlarını falan değiştiriyoruz. Bir ton şey var. Açık dünyası var. Gezebilirsin, yapabilirsin. Teknolojiyi kullanarak cidden çok güzel bir oyun yapmışlar. Hak ettiği değeri görmediğini ve muhteşem bir oyun olduğunu belirterek videoyu sonlandırıyorum. Evet gencolar, bu video burada biter. Like atıp abone olmak sana düşer. Bu tarz videonun devamı için kanalıma like atıp abone olabilirsin. Yani seriyi sevdiysen de bunun bir ikinci bölümü gibi bir şey de olacak benim aldıklarımla alakalı. Ee, like atıp abone olabilirsin. Evet. Umarım, umarım bu video izlenir, yoksa çok kötü hissederim. En çok emek verdiğim videolarımdan bir tanesi olabilir. Evet. Like at lütfen.